Sizlerin karşılaştığı en sık kanser türü hangisi? Bunları kadın erkek diye ayırabiliyor muyuz? Hani kadınlarda en çok bu olur, erkeklerde bu olur.
<clears throat> Şöyle, yani dünya verilerine baktığımız zaman her yıl istatistikler yenileniyor dünya verileri olarak. Dünya verileri olarak baktığımızda halihazırda erkeklerden sık prostat kanseri en sık görülen. Kadınlarda en sık görülen de halihazırda meme kanseri. Ama en hani öldürücü kanser içinde en fazla ölüme sebep olan kanser hangisidir dediğimiz zaman hem erkekler hem de kadınlarda ilk sıraya akciğer kanserleri yer alıyor. Ve onun dışında en sık işte mide bağırsak kanserleri ve diğer kanserleri yine sıklıkla görüyoruz. Bizim rutin poliklinikte de bu sıraladığımız tarzdadır. Yani meme, prostat, akciğer kanserli hastalar ve gastrointestinal sistem kaynaklı, yani mide, bağırsak, karaciğer ve safra kesesi, safra yolları kanserleri, onları biraz daha sık görüyoruz. Rutine baktığımız zaman. Türkiye verileri de hemen hemen o şekilde. Türkiye'de de yine aynı şekilde prostat ve meme önde gidiyor. Yine öldürücü açısından en öldürücü olan kanser halihazırda yine akciğer kanserleri. Kanser vakaları çok az değil aslında. Yani dünya verilerine baktığımız zaman milyonlarca vaka var her yıl. 2 milyonlar, 3 milyonlar civarı hasta sayısı var kansere yakalanan. Türkiye verilerine baktığımız zaman da 260 bin civarında yıllık, tabii bunlar kayıtlarda olanlar, kayıt dışı olanlar belki daha fazla olabilir ama sonuçta biz veriler üzerinde konuşmak durumundayız. Yaklaşık yıllık 260 bin civarı yeni kanser vakası kayıtlara geçiyor. Bu da çok azınacak bir şey değil. Ve yine tüm dünyaya baktığımız zaman işte koroner hadiselerden, kardiyovasküler hastalıklardan sonra en sık hala tehlikeli olan ve öldürücü olan nedir diye baktığımızda yine kanser hastalıkları yer alıyor. O yüzden çok önemli gerçekten.